27 Ocak 2024'ün büyüleyici akşamında ışıltılı süperstar Lalisa Manoban büyük prestijli La Gala Despices Jounds yardım etkinliğinde yılın ilk solo performansı için Fransa'nın Accor Arena'sında sahneye çıktı. Onun için yapılan tezahüratlar sadece arenada yankı bulmadı. Aynı zamanda onu hızla küresel trendlerin zirvesine taşıdı. Lisa'nın sadık hayranları mekanı onun en sevdiği rengi yansıtan çarpıcı sarı ışık çubukları okyanusuyla aydınlattı. Ayrıca hayranlar Lisa'nın doğum yerini temsil eden Tayland bayraklarını gururla dalgalandırarak Accor Arena'da canlı ve görsel olarak büyüleyici, mükemmel bir atmosfer yarattı. Lisa'nın bir numaralı hayranları olan ebeveynleri kalabalığın arasında görüldü ve zaten heyecan verici olan etkinliğe kişisel bir dokunuş kattı. Etkinliğin yüksek profilli doğası Lisa'nın ailesinin yanında oturan Arnold'un ailesinin varlığıyla açıkça ortaya çıktı. Fransa'nın First Lady'si Brigitte Macron'un katılımı da etkinliğin önemini vurguladı. Uluslararası süperstar Rihanna da oradaydı ve Lisa'nın performansını sabırsızlıkla bekleyen yıldızlarla dolu izleyiciler vardı. Etkinlikten önce hayranlar sahne arkası etkileşimlerine bir göz atmayı umuyorlardı. Kalabalık Lisa'nın ortaya çıkışını heyecanla beklerken organizatörler onlara Blackpink'in 2024 Pieces Jounds etkinliğindeki Pink Venom canlı performansının bir geri dönüşünü sundu ve Lisa'nın yaklaşan şovu için beklenti oluşturdu. Lisa sahneye çıkmadan önce sahne arkasını incelikle izledi. Hayranlarına nazikçe teşekkür etti ve el salladı. Lisa nihayet sahneye çıktığında şık at kuyruğuyla ikonik Şokerle 2019 görünümü hatırlatan çarpıcı görünümü seyircileri büyüledi. Lisa'nın saç stilisti Morgan Alder ve makyaj sanatçısı Justin Sibrella'dan oluşan Fransız tarzı ekibi o gece kusursuz ve çarpıcı görünüme katkıda bulundu. Zarif bir sarı kıyafet giyen Lisa büyüleyici performansını Sexy Girls'te DJ Snake'le yaptığı çarpıcı işbirliğiyle başlattı. Orada durmadı, YGX dansçılarının sihirli dokunuşlarının yanı sıra iki efsane şarkısı Lalisa ve Money ile devam ederek tüm izleyiciyi ayağa kalkmaya ve orayı dolduran neşeli titreşimleri hissetmeye davet etti. Attığı her adım hassasiyetle uygulandı ve heyecan uyandırdı ve izleyicinin deneyimini zenginleştirdi. O gece Accor Arena'da seyircilerin tezahüratları Lisa'nın büyüklüğüne duyulan takdire dönüştü. O akşam elde ettiği başarılar küresel bir süperstar olarak konumunu daha da sağlamlaştırdı ve hayranlar Lisa'nın gelecek yıllarda daha da göz kamaştırıcı performanslar sergilemesini sabırsızlıkla bekliyor olacaklar. Sizler de tüm gelişmeler için kanalımı takip edin.